Arkadaşlar, Mustafa Karaca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda katı modelleme komutlarından hole komutunu göreceğiz arkadaşlar. Oldukça önemli bir komut. Akabinde hole komutunu uyguladıktan sonra Creo Parametric'te basit olarak parça nasıl renklendirilir ve bunun üzerinde perspektif parçada nasıl kesit alınır arkadaşlar. Bu üç komutu bu videomuzda işleyeceğiz. Şimdi sizlerden ricamız lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin sayesinde bir yerlere geleceğiz. Sizlere daha fazla faydalı olabilmek için, videolarımızın daha çok öne çıkması için lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve iyi kötü yorumlarınızı da yapın ki bizler de ona göre yol alalım. Şimdi bu aşamada şöyle new diyorum arkadaşlar. Use default template'i kaldırarak birim sistemini öncelikle milimetre, Newton, saniye, part solid, absolute şeklinde ayarlıyorum. Bakın, komutu sizlere anlatabilmek adına şöyle top plane'de extrude diyerek sketch view ile karşıma alıyorum. Center rectangle komutumla orijin merkezli bir tane dikdörtgen çiziyorum. Örneğin isterseniz şöyle hepsini seçip modify diyelim. Ölçüleri buradan girelim. İşte 850 milime ne diyelim mesela 750 milim olsun arkadaşlar. Daha sonra OK diyorum. Buradan da onayladık. Standart oryantasyon diyorum. Yani izometrik görünümü aldım. Şöyle noktamdan tutarak şu şekilde katılıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İsterseniz bunu bir tık daha şöyle büyütebiliriz bakın. Edit Definition diyerek şu noktadan tutup veya şuradaki ölçüyü atıyorum 1200 milim yapabiliriz. Şurayı da örneğin 850 yapalım. Daha sonra tekrardan onayladım. Bakın, hole komutuna baktığımız zaman arkadaşlar biz şimdi bu yüzey üzerine basit bir şekilde tıklayıp extrude ya da sketch deyip herhangi örneğin 3,5, 5 milim, 7 milim, 9, 15 neyse bu çaplarda delik delme işlemini yapabiliyoruz. Ancak hole komutunu neden kullanırız ya da niçin ihtiyaç duyarız arkadaşlar? Özel tip bir deliğim varsa, örneğin kademeli bir delikse, kör bir delikse, işte efendime söyleyeyim konik bir delikse, bunun yanında yine UNC, UNF tiplerim olacak. İnce kalın diş, işte inç birim sistemine göre bir delikse, metrik bir delikse, yani diş açılmış bir delikse hole komutuna ihtiyaç duyacağız. Yani yarın öbür gün parçayı ben teknik resme aktardığımda herhangi bir ok çıkarıp o deliğe metrik 5 yazmakta uğraşmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde 20 tane delik olduğunu düşünün parçada. Sizin işinizi bu oldukça zorlaştırır. Dolayısıyla hole komutu bilinecek arkadaşlar. Önemli bir komut.
Bakın komut nasıl çalışır Creo'da. Hole komutunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Placement kısmına gidiyorum. Öncelikle benden bir tane yüzey isteyecek. Yani diyor ki bana sen hangi yüzeye delik açmak istiyorsun? Diyorum ki bu yüzeye. Daha sonra böyle bir ön izleme görüyorum. Bakın ancak buradan şu default konumlarda bile, ölçülerde bile bir onaylama yapamıyorum arkadaşlar. Sebebi ise şu. Bakın hemen altında, type türünün altında offset referans dediğimiz kısım var. Yani aynı cut ya da hole komutunu kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Ne yapıyorduk? Sketch'e girip düzenliyorduk arkadaşlar. Sonra onaylıyorduk. İlgili tabi delik tipini de seçerek. Bakın şuradaki ibareleri istediğim yere koyarak buraya mesafeler gireceğim. Örneğin ne diyelim, 290 milim. Aynı şekilde bakın bunu da şöyle koyduğumda artık burası açılır. Yani gelip buradan bunu onaylayabilirim. Shape kısmına geldiğimizde veya şöyle placement kısmına tekrar bir geri dönelim. Bakın benim burada koyduğum kısımlar yani edge'ler buraya otomatik geldi ve offsetleri ben buradan da ayarlayabileceğim arkadaşlar. Mesela buraya 300 milim diyelim. Şunu da arttırıp 200 milim diyelim örneğin. Bakın şu anda ön izlemeyi görebiliyorum. Ve default konum olarak da type türü olarak da simple delik geldi arkadaşlar. Yani örneğin 50 milim çapında işte 350 milimetre derinliğinde, derinliği de buradan da yine ayarlayabiliyorum. Mesela 400 milim derinliğinde veya diyorum ki arkadaşlar burada seçenekleri kullanıyorum. Mesela up to surface, bir sonraki yüzeye kadar del. Veya gel buradan seçili yüzeye kadar deyip şu yüzeyi seçip aynı şekilde bu yüzeye kadar delme işlemini yap. Yani basit delik dediğimiz olay delik çapım var, bir de delik derinliğim var. Olay bu kadar basit. Bakın göz işaretine tıkladığımda ön izlemeyi görebiliyorum. Baktınız beğenmediniz, farklı bir şey yapmak istediniz. İster buradan geri alın veya göze tıkladıktan sonra tekrar da göze tıklarsam geri gelecektir arkadaşlar. Şimdi hemen akabinde bakın profile kısmında da predefined şu anda işaretli. Standart deyip buradan countersunk ve counterbore delik tiplerine ulaşabileceğim. Örneğin countersunk için, countersink için özür diliyorum. Bir bakalım. Buna tıkladığımda shape kısmına gidiyorum arkadaşlar. Bana tüm ön izlemeyi burası veriyor gördüğünüz gibi.
Bakın to selected kısmı gelmiş. Ben bunu blind yapıyorum. Ne demek blind? Curve. Şöyle delik tipime de yaklaşıyorum. Bakın ne oldu, deliğim artık havşalı delik oldu. Ön izlemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz bir delik açmak istediğimizde ne yapacağız? Countersink kısmını kullanacağız. Şimdi buradaki açıyla oynayabileceğim tabii. Örneğin 60 derece olarak değiştiriyorum. Tabii bu havşa açılarının 90 derece olduğundan genelde söz edebiliriz. Şuraya bakıyorum, işte toplam şuraya kadar olan mesafem. Bakın buraya da dikkat edin. Şu noktamdan buraya olan mesafem 375,46 gelmiş. Bu değerle de oynayabileceğim ben. Örneğin 380 mm olarak ayarlıyorum. Sonra uç açısını değiştirebileceğim arkadaşlar. Mesela 120 derece şeklinde. İşte buradaki boydan olan deliğimin çapını değiştirebileceğim. Mesela 80 milim. Bakın hata verdi. Hata vermesinin sebebini de söyleyeyim. Öncelikle bunu onaylıyorum. Bana diyor ki program, sen burada şuradaki çapı 60 demişsin, aşağıya 80 diyemezsin. Bakın gelip bunu 90 mm olarak güncellersem artık buna 80 diyebilirim arkadaşlar. Herhangi bir hata vermez. Ne kadar yakınlaşırsam havşanın da o kadar az olduğunu görürüm. Bakın burada şöyle bir şey yapalım. Bunun metrik delik olduğunu düşünecek olursak mesela bu değerler arasındaki mesafe o kadar artar. Örneğin şunu 70 yapsam tam diş açılacak bir delik arkadaşlar. Mesela 75 diyelim. Hatta 80 tam uygun. Tam özür diliyorum. 65 tam uygun gelecektir. Yani tam diş açılacak bir delik. Bunun da yine iki tipi var. Shoulder ve tip şeklinde. Tip dediğim zaman da bakın shoulder'da burası 380. Tip dediğimde 398,76 oldu. Örneğin 398 veya 400 şeklinde bunu da ayarlayabilirim arkadaşlar. Burada da yine iki tipim mevcut. İşte to next deyip bir sonraki yüzeye kadar delme işlemini gerçekleştirebiliyorum yine burada da aynı şekilde. Veya through all deyip yine aynı şekilde tümünden delme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Yine bu seçenekleri burada da kullanabilmemiz mümkün arkadaşlar. Bunu bir onaylayalım. Tekrar bir komuta girelim. Hole komutunu çalıştırdık. Yüzeye bir defa tıklıyorum. Geldim şuraya ve şuraya offsetlerimi yerleştirdim. Örneğin şu ölçüyü ben arttırmak istiyorum. 500 mm yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar standarda girip bir de counter bore kısmına birlikte bakalım. Hocam ne demek counter bore? Shape kısmına geldiğimde ne demek olduğunu göreceğim arkadaşlar. Bakın kademeli delik. İşte bu zaten şu uç açıları program default değer olarak bana 118 derece getirir. Bu şekilde bu normalde kör deliklerde stabil bir değerdir arkadaşlar. Bakın boydan olan deliğimin çapı işte nedir?
En büyük çap. Örneğin 10'luk matkapla işte kaç milim diyelim. Şurayı azaltalım biraz. 10'luk matkapla 50 milim girmişim. Daha sonra şuradaki çap hangi çap hemen bir bakayım. Özür diliyorum arkadaşlar. Buradaki deliğimin çapı mesela ne diyelim buna? 60 diyemiyorum tabii. 65'ten büyük bir değer girmem lazım. 85 diyelim. Buradaki delik çapım 85 milim. İçerideki 65 milim. Hatta bunu arttıralım. Mesela 120 yapalım. Bunu da biraz yakınlaştıralım ona. Mesela 80 milim diyelim. İşte burada şu kademeyi azalttıkça şunu görebileceğim arkadaşlar. Şurada kademeli deliğin olduğunu daha rahat bir şekilde görebileceğim. Örneğin işte bu çapta matkapla 20 milim delinmiş, 80 milimdeki çapındaki matkapla da boydan delinen bir delik. Benzer özelliklerim burada da mevcut. İşte bir sonrakine kadar del mantığı, efendime söyleyeyim tümünden del mantığı şeklinde. İşte tümünden through all dersem artık bu kısım gördüğünüzde değişecektir. Veya blind dediğim zaman bu açımız yine burada kalacaktır arkadaşlar. İşte to next dediğimiz zaman da yine aynı şekilde bu şekildeki değişiklikler olacaktır. Veya to selected deyip herhangi bir seçime kadar, bakın yüzeye kadar veya plane de seçebilirdik aynı şekilde. Delme işlemini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla counter sink ve counter bore en çok kullanacağımız iki delik tipi. Counter bore ne demek? Kademeli delik delme işleminde bu özelliği kullanacağız arkadaşlar. Bunu da geldim aynı şekilde onaylıyorum. Mesela tekrar hole komutunu kullanarak gelen şöyle yüzeye tıklayarak default değeriyle mesela tabi istediğim yere ortadan tutup şu şekilde taşıyabileceğim. Bunu da aynı şekilde söylemiş olalım. Mesela 80 milim çapında arkadaşlar boydan bir delik delelim şöyle. Bunu da aynı şekilde tabi onaylayamıyorum şu anda çünkü bu offsetleri tutup kenarlara yerleştirmem lazım. Daha sonra gelip buradan onay veriyorum. Peki hocam ne var başka bu hole komutunda? Tekrar tıklayıp yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Örneğin şu kısma da bir tane delik koydum. Bakın standart kısmına geldik. Hemen buradaki standarda geliyorum. Yani Simple'ın hemen altında. Hocam ne var burada? Bakın arkadaşlar ISO standartlarım, yani standartlarım var daha doğrusu. Yani demişim ki settings kısmında thread type, yani dişin türü ne olacak? Standartım ne olacak? ISO standardına göre mi? UNF, UNC şeklinde mi? UNF, UNC'den kastımız da bu arada kalın diş, ince diştir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Daha önce duymayan arkadaşlar varsa araştırsınlar mutlaka. Yani bu kılavuz kutularının üzerinde UNF, UNC şeklinde yazar. UNC çekilecek bir yere UNF diş çekemezsiniz arkadaşlar. Yerine montaj edemezsiniz. Daha Türkçesi.
Şimdi mesela UNF dediğim zaman ölçülerim buraya değişik standartlarda gelir. Bakın işte bunlarla oynadıkça buradaki deliğim de büyüyüp küçülecektir aynı şekilde. Şöyle diyelim. Mesela UNC dediğimde işte ince diş şöyle tekrar değişiklik gösterecektir veya ISO standardını ayarlayıp arkadaşlar bunu ISO standardı dediğimiz olayda mesela metrik 1 çarpı 0.25 şeklinde. Şöyle metrik büyüklerden bir bakalım. Mesela metrik 6'ya 1. Hatta metriği büyütelim arkadaşlar. Mesela işte metrik 60'a ya da 64'e 6. Bakın görüyorsunuz. Şöyle şu konumda bıraktım deliği. Metrik 64 demek bu deliğin dişli delik olduğu anlamına gelecektir arkadaşlar. Biraz da bu bağlamda kısa bir bilgi vermiş olalım. Mesela metrik 5 dediğimiz zaman o deliği 5'lik matkapla değil de 4 onda 2'lik matkapla deleceksiniz. Bunların yine standart tabloları vardır. Bu konuda da kısa bir bilgi geçmiş olalım. Akabinde deliğimin derinliğini yine buradan ayarlayabileceğim. Veya tekrar up to select deyip seçili yüzeye kadar da delme işlemini gerçekleştirebileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyelim, şu mesafeleri de şöyle taşıyarak göz işaretine bir defa tıklayalım ve buradan gelip bunu da onaylayalım. Bir de şöyle eğer hata vermezse program, yani hatadan kastımız şimdi UNC, UNF'yi bu bağlamda ayarlamak biraz zor olacaktır ama şöyle UNF deyip mesela bunun en son standartını seçsek şöyle ne gelir? İşte şuradaki çap değeri tabii 29.76 shape kısmına bir gelelim. Bakın burayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Yani toplam derinliğin ne kadarına diş açılacağı, işte çapımın ne olduğu ya da açımın ne olduğu, ancak gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Şu anda çap değerini değiştiremiyorum. Çünkü belirli bir standart seçtim buradan. İşte çap gittikçe ne oluyor? Küçülüyor. Baktım 29. Örneğin bir öncekine bakalım. 6. İşte baktığımda çap 5 şeklinde. UNC'ye bir bakalım. 14, 20 seçili şu anda. Bakıyorum çap 9. En sona bir gidelim. Çap 34'e kadar çıkabiliyoruz. Mesela bu deliğim de bu şekilde kalsın. Şöyle 90 derecede bir açı verelim.
Bu şekilde UNC, UNF'de çok fazla detaylı girmeden arkadaşlar şöyle hole komutunu birlikte bir incelemiş olalım. Şunu bir onaylayalım. Daha sonra bakın 4 tane delik açtım buradan. Şimdi hole komutunu arkadaşlar bu videomuzda biraz bahsettik ama bunu asıl uygulamalarla pekiştireceğiz. Şimdi bunun yanında Creo Parametric'te 3B katı modelleme ortamında basit olarak renklendirme nasıl yapılır bundan bahsedelim. Bakın yukarıda View kısmına gidiyorum. Appearance kısmına geleceğim. Renklendirmemi buradan yapacağım arkadaşlar. Hocam ben parçanın tamamını aynı renkte olmasını istiyorum. Dolayısıyla burada siz ne diye isimlendirdiyseniz artık parçanızı bunu seçiyorsunuz. Appearance kısmından örneğin mavi tonlarında bir renk atamak istiyorum. Bakın olay bu kadar basit. Veya parçamı tekrar seçiyorum. Geldim işte şu tonlarda bir renk atamak istiyorum. Veya geldim kırmızı tonlarında bakın parçayı tekrar seçip buradan kırmızıyı seçmeyi unutmayın arkadaşlar. İşte bu tonlarda bir renk atamak istiyorum. Veya şöyle diyelim. Bakın yine parçamı seçip önceki default rengine geri dönüyorum arkadaşlar. Şunu da yapabiliyorum. Hocam ben bu yüzeyin geliyorum. İşte mavi tonlarda olmasını istiyorum. İşte bu yüzeyimin geldim. Bu tonlarda bir renk. Üst yüzeyimin aynı şekilde sarı olmasını. Deliklerin yüzeyine kadar kontrole basılı tutarak örneğin sadece göstermek adına yapıyorum. Tekrar Appearance'e geldim. İşte şu tonlarda bir renk atıyorum. Yani seçtiğiniz her yüzeyin farklı renkte görünmesini istiyorsanız bu şekilde renk ataması da yapabileceksiniz arkadaşlar. Tekrar parçamı seçip default rengime geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle OK diyelim buradan da aynı şekilde. Şu yüzeylerimi de seçip aynı şekilde bir önceki rengime geri dönüyorum. Bakın geri dönüşlerde bu şekilde oldukça basit. Şöyle kontrolle şu kısmı da seçip tekrardan geri döndüm. Peki renklendirme kısmımız da tamamdır. Hemen akabinde bir kesit görünümü nasıl alınır? Section komutuyla bunu birlikte görelim. Yine View kısmından Section komutuna geliyorum arkadaşlar. Bakın planar X direction X, Y, Z eksenlerinde, örneğin X ekseninde. Bakın görüyorsunuz. Bu eksende otomatik bir kesit alabiliyorum. Bakın offset mesafesini de istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Örneğin orta eksenden 120 mm.
Veya geldim işte 80 mm. Bakın 80 mm ile aldığımda ne olacak? Bu delik çapları gözükecek arkadaşlar. Şöyle tarama çizgileri koyabiliyorum buradan. Akabinde şu kısımdan gelip tarama çizgilerini aynı şekilde renklendirebiliyorum. Bakın bu güzel bir olay. Şöyle geldim, onayladım aynı şekilde. Ne oldu? Benim section'ım buraya kaydoldu. Akabinde şöyle close dedik. Tabi otomatik hepsi kapandı arkadaşlar. Oradan close dememek lazımdı. Şöyle çok özür dileyerek hemen yeni bir part dosyası daha açıyorum. Sketch View ile geldim. Center Rectangle komutumla hızlı bir şekilde bir tane dikdörtgen çiziyorum. Extrude dedik. Şöyle bu noktadan tutup şu şekilde bir tane dikdörtgen çiziyorum. <coughs> Akabinde hole komutumla şu yüzeyime tıklayarak işte şöyle bir deliğim olsun istiyorum. Sadece iki tane delik çizip tekrar bir komutu göstereceğim arkadaşlar. Özür dileyerek. Şöyle tekrar hole komutuna tıkladım. Örneğin işte shape kısmı yok. Standart kısmına gelip counter sink veya counter bore tipini ayarlayalım. Shape kısmından 144, en büyük çapım işte 80, bir önceki çapım tabi şunları tutup ilgili kısımlara yerleştireceğiz. Şu şekilde. Mesela ne yaptı şu anda? Yüzeyi bozdu. Dolayısıyla şu ölçüyü ben değiştirebilirim değil mi? 300 mm oynattım. Hatta daha da azaltalım. 250'ye düşürelim. Ve şu 88 olan mesafemi birazcık azaltayım ki kademeli delik olduğu belli olsun. Daha sonra gelip onaylıyorum. Bakın ne dedik? View kısmına gidiyorum arkadaşlar. Section kısmından herhangi bir düzlemi seçerek bu düzlemde herhangi bir offset mesafesi girerek ne yapabiliyorum? Kesit alabiliyorum. Veya şöyle diyelim, işte view kısmında tekrar ne diyelim? Bu arada şöyle biraz önce ne yaptık mesela? Herhangi bir eksen seçtik arkadaşlar. İşte belli bir mesafe girdik. Örneğin 120 mm diyorum. İşte tarama çizgilerini koyabildiğimizi söyledik. Akabinde bu tarama çizgilerini buradan renklendirebildiğimizi söyledik. Örneğin bunu gelip onaylıyorum buradan. İster activate de edebilirim. Şöyle activate diyelim. Tekrar şuradan geliyorum. Bu section'ı delete yapıyorum arkadaşlar. Parçamı eski konumuna getiriyorum. Bakın section komutunda, yani kesit alma özelliklerinden burada offset section dediğimiz güzel bir olay var arkadaşlar. Bakın. Bu kısma tıklayıp bu yüzeye bir defa tıklayarak burada bir sketch başlatıyorum.
Benim çizdiğim şekilde de kesit alacaktır. Bakın nasıl yapalım. Mesela line komutuyla şöyle geldim. Şu şekilde bırakıyorum. Tabi yine constraint komutlarıyla arkadaşlar istediğiniz şekilde düzenlemeler yapabileceksiniz. Mesela bu şekilde ayarlıyorum ben. OK diyorum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde de bir kesit alabiliyorum. Tarama çizgileri koy diyorum buna. Akabinde gel diyorum, bunu renklendir. Bakın gördüğünüz gibi geldim buradan onay verdim aynı şekilde. Yani bu ne demek? Ya hocam ben basit bir parça çizdim. Bunu falanca öğrencime, arkadaşıma anlatmak istiyorum. İşte bunu teknik resim ortamına aktarıp o kadar uğraşmaktansa basit şöyle bir katı model üzerinde kesit alarak, örneğin nasıl bir kesit aldık? Kademeli bir kesit. Tek seferde bir kesitte her iki deliğin ayrıntılarını da gösterdik arkadaşlar. Kesit komutu hakikaten bu anlamda işe yarar bir komuttur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle activate yap diyorum tekrardan. Artık kapatabiliriz bu kısmı veya model görünüşe dönebiliriz. Eğer bu işiniz bittiyse artık kesit görünümü istemiyorsanız şöyle standart orientation'a bakalım. Artık bu kesit görünümü istemiyorsanız sağ klik yapıp delete yaparak silebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Onun haricinde de bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Yanlışlamayla bir yere bastım. Kusura bakmayın. Onun dışında faydalı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.